İkinci bir pasaportun maliyeti ne kadar ve paranızı geri alabilir misiniz? Gelin Karayipler'deki 5 popüler programın başlangıç maliyetlerine bir göz atalım. Karayip pasaport programlarında genellikle iki seçenek vardır. Bunlardan birincisi bağış ve ikincisi ise gayrimenkul yatırım seçeneği. Bağış seçeneğinde minimum tutarlar tek kişi için şöyle. Dominika 200 bin dolardan başlarken Antigua and Barbuda 230 bin dolardan başlamakta, Grenada 235 bin dolardan ve St. Kitts and Nevis ise 250 bin dolardan bu programı başlatmakta. Bu ödemeler ise aslında geri alınamayan ve bu devletlere yapılmış olan bağış ödemeleri. Ancak bu programa aynı zamanda yatırım olarak da cevap veren bir seçenek daha var. Bu da gayrimenkul seçeneği. Bu seçenekte örneğin Grenada'da 270 bin dolardan veya St. Kitts and Nevis'te 325 bin dolardan başlayan fiyatlarla devlet onaylı bir projeye yatırım yapabilirsiniz. Peki bu yatırım şeklinin en büyük avantajı ne? Bu mülkü 5 veya 7 yıl tuttuktan sonra satıp yatırımınızın büyük bir kısmını geri alabilmeniz. Hatta bu süreçte kira getirisi de elde edebilirsiniz. Yani pasaport için harcadığınız para gayrimenkul seçeneğiyle buharlaşmış olmuyor ve size geri dönecek bir varlığa dönüşmüş oluyor. Hangi ülkenin gayrimenkul seçeneği daha avantajlı? Yatırım yoluyla elde edebileceğiniz Karayip ülkeleri pasaport programları ile ilgili detaylı bilgi almak isterseniz yorumlara sorularınızı yazabilir veya direkt benimle irtibata geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.